Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle boibot oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmında PES 2016 nasıl indirilir linki var. O linke gidip PES 2016 nasıl indirilir videosuna gidebilirsiniz. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve başlayalım arkadaşlar. Selamünaleyküm karı. Bu niye algılamıyor lan?
Gerizekalı.
Sen tamam. Kardeş mi?
Aleykümselam.
Lan yarram ne yapıyorsun?
Bebek ya, yorum bebek.
Kimle, benle mi? Cümlede anlam mı?
Ben senin ol sevgili almaya çalışıyorum.
Oha.
Senin amını tövbe estağfurullah. Yürü git lan. Anlamıyorum. Yürü git başka kapıya. Hadi hadi başka kapıya git.
O zaman ne kanka diyorsun?
Ben sana kanka mı dedim mal? Geç ya, geç ya. Sana kanka mı değil dedim mal.
Bana kızdın mı?
Bilmiyorum yani şimdi. Yani nazlanabilirim biraz.
Ben de bilmiyorum.
İlk defa güzel bir şey söyledim. Geri zekalı böyle konuşuyor. <laughs> Algılayamayacak %100. %100 algılamayacak. Çünkü ben sinirleniyorum.
Sen ite bas.
Seyit mi?
Oyun
İlk defa güzel bir şey.
Senin adın ne, adım ne, ismin ne?
Ne kadar güzel söylüyor lan bu. Can can.
T, L, F, ver bana.
Tip. Telefon.
Telefon numarası.
0531 662 93 93. Duydun mu?
Holy Mother of God.
Geleceğim mi yatağa, sikeyim seni. Tövbe tövbe estağfurullah ya Rabbim ya.
Hadi bekliyorum.
Yatağa. Yatağa mı? Lan senin gelmiş şimdi de. Heh. Yatağa mı?
Senin yatağında.
Benim yatağım çok kirli. Benim yatakta olmaz.
Kilimini yatakta...
Müzik veriyordum.
Sen ne kadar çirkin bir kadınsın ya. Sen şerefsiz misin, orospu musun, mal mısın, mal değneği misin? Geri zekalı ya. Yemin ederim şizofrensin ha. Lan bu algılamanın da gelmişini de geçmişini şerefsiz.
Seni doğurmamış sıçmış.
Oha, <laughs> lafı soktu.
Sen benim anneme küfür mü ediyorsun? Senin amını sikeyim ben, tamam. Olmayan kafanı sikeyim, beynini sikeyim.
Hani sen erkektin?
Lan erkeğim lan ben, geri zekalı mı? Yarrağın başı.
Erkeğin ne geri zekalı.
Çocuk doğru düzgün konuş, eline götüne veririm ha. Anama küfür ediyoruz bu çocuğu ya.
Konuşmazsam ne olur?
Oha.
Evine gelir sikerim seni.
Evet diyormuş bana.
Gel diyormuş, yemin ederim. Allah belanı versin algılayıcı. Tamam, Allah belanı versin. Evine gelir sikerim seni. Heh, tamam iyi.
Neredesin?
Evinin önündeyim, taksideyim şu an.
Sevgili olalım mı?
Sevgili olmayalım, sevgili olalım. O. Tamam, sıçtım biraz. Hatta bayağı sıçtım şu an.
Sen evinden. Oha.
Su işi bir kenara bırak artık. A.
Neye bırakayım? Ya algılayıcı, yemin ederim gelmişini de geçmişini de. Neyi bırakayım? Allah. Senin gelmişini de geçmişini de sikeyim algılayıcı.
Senin M, K, çocuğu sen kimsin nane bile.
Senin ananı, bacını, karını, kızını, gelmişini, geçmişini, elini, ayağını. Gelmişini, geçmişini, elini, ayağını sikeyim.
Benim adım Nur, o çocuğun sevgilisiyim.
Lan siktir, siktir git o zaman sevgilinin yerine, yarrağın başı. Ya böyle şey mi olur ya?
Ya öbürüne gidelim ya.
Evet arkadaşlar, bu da güzel bir şeydi tabii ki de. Boybot'un daha çok istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Videonun başında söylediğim gibi. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Bay bay.